Herkese selam dostlar. Kanalıma hepiniz.
Kanka bir dakika, bir dakika.
Abi burnunu da düzeltmezsin ya. Burun bu ya. Eldiven de yakıyor.
Çarptım. Recep'ten çarptım.
Çarp. Her buluşmamızda bir eldivenden oluyoruz. 3.
Sence şu an saçım iyi mi? Yok.
İyi kardeşim, iyi. Tamam, saçın iyi ya. Ben kelim, senin saçın var.
Kanka senin, tamam hadi başla.
Dostlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Bir dakika. Vallahi son.
Ya Volkan yeter.
Vallahi son, vallahi son. Bilerek yapmıyorum ya. Dur. Heh, tamam.
Uf, Kur'an çarpsın, yoruldum ya.
Evet, başlayabiliriz.
Herkese selam dostlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Volkan'la birlikteyim.
Merhaba.
Merhaba Volkan. Bugün genel olarak 2025 yılı motosiklet zamları ile ilgili görüşeceğiz, konuşacağız Volkan'la birlikte.
Merhaba arkadaşlar.
Bu konuyu
Biraz piyasa dedikodusu yapacağız diyebiliriz.
evet, yani piyasa dedikodusu yapacağız da denilebilir.
Bugün Recep aradı beni. Dedi kanka ne yapıyorsun? Dedim çalışmıyorum kardan dolayı. Dedi o zaman çayı yaptım dedi gel. Çıkalım dedi bir Çamlıca'ya doğru. Biraz dedim sohbet edelim. Bir video çıkaralım. Biraz dedikodu yapalım dedi. Piyasa analizi yapalım. Dedim olur.
Evet.
Uzun zamandır yapmıyoruz. Neden olmasın? Geldik.
Şimdi Volkan, sen biliyoruz ki Honda aşığı bir adamsın. Yıllardır Honda'yla da ekmeğini kazanan, kuryelik yapan bir arkadaşımızsın, kardeşimizsin.
Aynen.
Bu yeni çıkan PCX ile ilgili ilk önce bu özelliklerinden başlayalım. Fiyatı neydi? Önce onu bir söyle.
Kanka şimdi iki paket haline çıkardılar PCX'leri.
Evet.
Biri standart paket yani boş paket.
Evet.
Birisi de dolu kasa diyelim. DX modeli.
Aha.
Yani birisi 185 bin lira boş paket, dolu pakette 200 bin lira olarak çıktı.
Peki dolu paketle boş paket arasındaki farklılıklar nedir?
Şimdi kanka öncelikle granajda bir yeni değişiklik gitmişler. Zaten PCX bunu 3 senede bir yapıyor ya da en fazla 4 senede bir bir kasa değişimine gidiyor. Şimdi dolu pakette yeni dijital ekran getirmişler.
Evet.
CarPlay sistemi. Ayrıyetten CarPlay sistemini yönetebileceğim bir konsol koymuşlar gidona.
Evet.
Gidona bir granaj giydirmişler. Güzel olmuş, hoş olmuş. Arka amortisörlerde rezervuar sistemi getirmişler.
Tamam.
Arka biliyorsun kampanaydı. Yıllardır bizim zaten şikayetimiz neden ABS gelmiyor, neden disk gelmiyor diye.
Evet.
Ona da disk getirmişler ama maalesef diskte ABS ya da herhangi bir fren sistemi yok. Sadece orijinal düz disk sistemiyle gelmiş. Arkayı da biliyorsun kanka. Bizim normalde kampanaydı ve de yıllardır şikayetimiz yani neden kampana geliyor, disk gelmiyor, ABS gelmiyor diye.
Evet.
Onda firma sürekli bize hani maliyetten kısmak için fiyat artışı olmasın diye bu sene de disk koymuşlar ama diskte de ABS yok. Neyse diyelim, yapacak bir şey yok yani en azından disk koydular, kampanadan vazgeçtiler. Boş pakette ise yine ekran eski 2021-24 arasındaki ekranı koymuşlar.
Şimdi aha.
Yani boş pakette bir tek granaj değişmiş. Artı olarak bir şey yok. Eksi olarak lastikler Michelin sticker gelirken IRC naylon lastikler kullanmışlar. Oradan da bir eksi var benim gözümde.
Hmm.
Peki.
Yani aradaki 15 TL, 15.000 TL bir fiyat farkı var biliyorsun.
Evet.
O eksiklere göre 15.000 bence az.
Öyle mi?
Daha fazla bir makas olması lazım arasında. Ya da 15.000 yapıyorsan en azından kardeşim arkaya da bir disk koy.
Şimdi
Ya da ne bileyim bir Michelin Grip lastiği tekrardan yerleştir oraya.
peki yılımız 2025.
Evet.
Şimdi çok da ezmek istemiyorum Honda'yı ama bir Honda severin yanında. Tabii ki ben de Honda'yı severim ama bu sene biraz abarttı. Bu işi nasıl abarttı? Şu şekilde abarttı. Abi 2025 olmuş sene. Öne ABS yapıyorsun, arkaya ABS yapmıyorsun ve bu motosikletin fiyatı 200.000 TL.
Ya 200.000 TL olması da şöyle kanka. Yani ona şöyle bir şey söyleyebilirim. Biliyorsun vergilere yüksek oranda zamlar geldi.
Evet.
Şimdi PCX'de aslında zamlı fiyattan çıktı bir nevi. Bakarsan biz mağazada konuştuğumuzda PCX'lerin 250-270 bandında olacağını söylediler ama herhalde bu Doğu Asya ülkelerinde, Orta Doğu Asya, Doğu Asya mı? Asya ülkelerinde değil. Herhalde bu Asya ülkelerinde gelen motosikletler için geçerli bir vergi düzeniymiş. PCX'ler de başka bir ülkeden geldiği için onların fiyatı bir tık daha düşük gelmiş ve 200 bin lira bandına çıkmış. Şimdi piyasa da daha şekillenmedi vergilerden dolayı. Piyasa da şekillenecek.
Mart ayında olacak bu şekillenme.
Yani Nisan'a kadar sürecekmiş galiba. Nisan Mayıs'a kadar tam.
Mart ayında herkes motosiklet fuarını bekliyor.
Aynen.
Biliyorsun bu sene fuar da olacak. Her yıl olduğu gibi bu yılda motosiklet fuarı olacak İstanbul'da. Fuarda tabii ki biz de olacağız. Neden bu ABS konusuna insanlar bu kadar taktı kafaya?
Kanka insanlar neden taktı? Yani insanlar derken takanlar bizleriz, kullanıcılar.
Tabii ki.
Biliyorsun ki biz kanka kurye işi yapıyoruz. Ve uzun saatler boyunca yeri geliyor 14 saat, yeri geliyor 15 saat çalışıyoruz.
Evet.
Yani para kazanmak için motorun üstündeyiz akşama kadar. Akşama kadar trafikte yaşadığımız husumetlerin haddi hesabı yok. Fren de bizim için çok önemli. Tabii ki de ABS olması bize daha çok güven verir. Ve markaya olan tutkumuz daha da çok artar diye düşünüyorum.
Peki Volkan, çok teşekkür ediyorum vaktini ayırdığın için.
Rica ederim.
Arkadaşlar Volkan'la piyasanın genel durumundan ziyade Honda ile ilgili biraz bu PCX ile ilgili aklımızdaki fikirleri birbirimize paylaştığımız bir sohbet videosu oldu bu. Geldiği için kendisine çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.